Herkese merhabalar. Temmuz'da dördüncü yılımıza gireceğiz. Hedef elli bin, yüz bin abone değil, geçin onları, o işler tıraş. Sadece gerçekler baki. Küresel resesyondan bahsediyoruz. Bunun olası ağır etkilerinin neler olacağını dibine kadar anlatıyoruz. Elinizdeki fiziki bulduğunuz her şeye sımsıkı sarılın diyoruz. Çin'i taklit edin diyoruz. Baba ben Avrupa kıtasından başlayacak. Amerikan kıtası, Birleşik Devletler dönüp dolaşıp gelecek buraya da. Resesyondan bahsediyorum. Amerika iki yıldır yapamadığını Türkiye'de kırk beş günde gördü. Amerika Türkiye'yi kıskanıyor. Dibine kadar resesyon. Siyasi gerginlik var diyorum. İnsanlar inim inim inliyor diyorum. Yani hani ortalık iyice gerilmesin. Bu kadar ettik yaptık. Bakın parasal genişleme yapacaklar diyorum. Burada. Şimdi sıralamayı yapalım. İsveç sıfır virgül yirmi beş tamam. Avrupa Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası aynı tarihlere denk geliyor birkaç gün arayla. Amerikan Merkez Bankası faiz indirecek. Bu yıl Amerikan Merkez Bankası iki faiz indirecek. Bağıra bağıra resesyon geliyor. Vadeli işlemler piyasasında ons gümüş coşuyor. otuz doların üstü var, altı yok. Ons gümüş son bir yıl içerisinde yaptığı rekorun babasını son bir ay içerisinde yaptı. bir dolarlık geri çekilme oldu. Bugün gene yüz, üst, üstüne yüzde iki koydu. Ons gümüş son kırk beş gün içerisinde yüzde onun üstünde artış yaptı. Bir ons gümüş otuz dolar, bir gram gümüş ekranda yersen otuz T L, almaya kalkarsan otuz altının üstüne çıktı. bir gram altın fiziki piyasalarda iki bin beş yüz liranın çok üstünde. Interbank'ta iki bin beş yüz liranın üstüne çıkacak. Tehlikenin farkında mısınız? Bakın ben aktif iş hayatının içerisinde olan bir insanım. Sanayi tarafındayım. Üretim tarafındayım. İthalatçı bir ülkede sanayi yapan üretenin ne olduğunu iyi bilirim. Ama sanayiciler o kadar zorda ki baba <laughs> piyasada kırk beşe kadar para başladı. Bakın piyasada kırk beş lira, kırk beş puana kadar düştü.
Şirketler batarsa herkes işsiz kalır. Çantalarıyla gezmeye başladılar. Merkez Bankası bağımsız analistlerin yapmış olduğu yıl sonu dolar T L tahmini, bağımsız Merkez Bankası analistlerinin yıl sonu faiz indirimi ihtimalinin yavaş yavaş dillendirildiği kaotik bir ortam var diyorum globalde, Türkiye'de. Mısır'ı hatırlatıyorum. Hüsnü Mübarek döneminden bugünlere hayat pahalılığının yanında işsizlikten geldi. Bu kadar gergin bir atmosferik ortamda, atmosferik yani bu kadar gergin bir atmosferde insanların bir şeylerle meşgale de iştigal etmesi lazım hocam. Yani diyorum ki para basacaklar, faiz indirecekler. Faiz indirmeden önce şu anda parasal genişleme başladı. Piyasada bankacılar çantalı çantalı geziyorlar. Para dağıtıyorlar. kırk beşle veriyorlar. yetmiş falan hikaye. Doğru düzgün firma bulmaya çalışıyorlar. Doğru düzgün firmalarda ellinin altında. Yani diyorum ki <laughs> bu yıl Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tabelada da faiz indirecek. Parasal genişleme şimdiden başladı. Ocak, Şubat, Mart dönemindeki deliler gibi olan parasal genişlemenin etkileri Haziran'da, şimdiki parasal genişleme tabelada bir gram altında üç bin üç yüz otuz üç lirada. Yatırımcısın, küçük yatırımcısın. Ben sanayinin içindeyim, aktifim, iş hayatının içindeyim. <laughs> Ama <laughs> ben de yatıyorum. Çünkü altına çok güveniyorum. Diyorum ki arkadaşlar, acayip fiyatlara gidecek bu ons altın. Birleşik Devletler'de vadeli piyasalarda yaşanan şu an içinde açılalı on beş dakika oldu işte, görüyorsun, süreklisini görüyorsun, kısasını görüyorsun. Piyasalar daha açılmadı, oradan ilk işaret fişekleri. Borsalar coşmuyor. Ons altın coşuyor. Bunlar fiziki piyasalarda öncü sinyaller. Ee, ons altındaki, ons gümüşteki son kırk beş günlük iki aylık hareketler falan benim için bir kar değil. Ben keyif de almıyorum. Ama hüsrana uğrayan, üzülen, gram altını işte iki bin iki yüzden değil iki bin yedi yüz liradan alanlar ya bu rakamların çok üstüne doğru gidiyor. Yurt içinde ons altın, ons gümüş fiyatlarına bağlı olarak. Ben kaos fiyatlaması görüyorum. Ben küresel bir resesyon görüyorum. Bu resesyonun ağır bir şekilde yaşanmaması için önden erken faiz indirimleri öngörüyorum. Ulan diyorum ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu yıl faiz indirimine gidebilir. Politika faizi kırka kadar çekilebilir. Parasal genişleme bana göre tam gaz devam ediyor. Kur koruma tarafında durumlar kilitlendi ama T L tarafında matbaa çalışmak zorunda, kaotik bir ortam var diyorum. Dolayısıyla günü geldiğinde bizim dediklerimiz nasıl gerçekleşiyor? elli bin abone senin köpeğin olsun ya, yüz binin üstüne çıkacağız. Sen biraz daha sabret.
Biz gerçekleri anlatıyoruz. Kendi okumama güveniyorum. Amerika'da yaşananların ne olduğunu birebir gerçekten canlı şahidi gibi an ve zaman izliyorum. Oradan gelen haberlerin ne anlama geldiğini doğru bir şekilde yorumladığıma inanıyorum. Piyasanın beklendiği gibi, beklediği gibi borsa sistemi Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da, DAX'ta, Kakaran'da, İBEX'te, F T S E'de coşmayacak. Faiz indirimi ilk olarak Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan başlayacak. Orada hoş pozisyonlar gelirken özellikle DAX tarafında Amerika'da Nasdaq'ta bakacağız, S and P beş yüzde bakacağız. Bakalım ons gümüş daha nereleri fiyatlayacak. Ben bu kadarını söyleyeyim. Yani bu metaller gidecek hocam. Doğalgaz gidecek, bakır gidecek, demir gidecek, bilmem nesi gidecek, gümüşü gidecek, altını gidecek, petrolü bile gidecek doğalgazla beraber. Ben bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Amerikan Buhranı'nın nasıl ağır olduğunu biliyorum. Çünkü araştırıyorum. O günden bugüne kadar geçen süreç içerisinde Amerikan piyasalarındaki büyük çöküşleri çok iyi biliyorum. Japonya'nın normal şartlarda modern ekonomi tarihinde görmüş olduğu Nikkei endeksinin son üç dört ay içerisinde yukarı gittiği, aradan geçen seksen yüz yıllık döngülerde Japonya Merkez Bankası'nın politika faizini mecbur olarak arttırması göre görünen şu ortamda F E D faiz indirirse Japonya ne yapar? Soru bu. Cevap basit. Daha fazla para basar. Daha fazla para basarsa ne olur? Enflasyon olur. Görünen o ki Japonlar da bize benzemiş. Aynı malı aynı oranda almasına rağmen fiyat artışlarından dolayı kart harcamaları yükselmiş. Önlem alamıyorlar. Çok büyük bir iktisatçı var. İsmini hatırlamıyorum. Benim isim tutma hafızam yok. bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış beş yılları içerisinde Birleşik Devletler'de yaşanan süreç. Biz enflasyonu düşürdük ama herkes işsiz kaldı. Biz enflasyonu yükselttik, yani para bastık. Herkesin bir işi oldu ama hiç kimse eline geçen parayla bir şey alamadı. Ama <laughs> ne yapın ne edin, kimse işsiz kalmasın. İşsizlik, yani resesyona bağlı durgunluğa, stak, stagflasyonist süreçler içerisindeki işsizlik çok ağır. Faiz indirimleriyle düzelmiyor.
Şimdi ortaya bir laf atalım. Haziran'da Amerika Birleşik Devletleri E C B ile beraber aynı anda faiz indirebilir mi? Toplantı günlerine baktığında birkaç gün araydı, on gün araydı. Cevabı evet. Bu faiz indirimine bağlı olarak tüm dünya genelinde ons altın, ons gümüş, kıymetli metaller, petrol, doğalgaz yukarı gider mi? Gider. Borsalar normal standart herkesin alışık olduğu tepkilere göre faiz indiriminde Amerika'da coşar, kopar mı? Kopmaz. Gerçekler o zaman fiyatlanır. Birçok şirketin neden her şey iyi giderken reel ekonomiyle para finans sistemi arasında uçurum olduğunu bir buçuk yıldır görüyoruz. Amerika'da en büyüğünden en küçüğüne herkes işçi çıkartıyor. Hane halklarının kelle başı borç ortalaması kredi kartlarında on bin dolara dayanmış. Tehlikenin farkında mısınız? Var olan, görünen bir şeyin buzdağının üstündeki yansımalarından ben bunu çıkarttım. Daha güçlü çıkar-, çıkarımım ise şu. Altın ve gümüş tarafında size söylenen bunlar çok riskli yatırımlar. Tamam hocam, benim zamanım çok. Ben çok bekledim. Beklerim. Daha da beklerim. Daha da düşerse daha çok alırım. Ons gümüşün bir yıl içerisinde yapmış olduğu performansın babası son kırk beş günde geldi. otuz doların üstüne çıkılmaması için yapılan mücadelelerde iğne attı, otuz doların üstüne tekrar attı. Kaybetmiş olduğu bir dolarlık düşüşü bir buçuk dolar olarak üstüne elli sent koyarak geri aldı. Fiziki piyasalarda gramı otuz beş liranın üstüne çıkan gümüşün gideri bu yıl doksan T L olabilir mi? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinde bu yıl geleceğini hesaba katarsak, ters düşünmezsen bu işlerin içinden çıkamazsın. Sana gösterilen neyse bunu doğru araştıracaksın. Her şeyin çok iyi olduğuyla alakalı yorumlar arttıysa o bölgeden uzaklaşacaksın. Ve her şey çok güzel olacak kelimeleri dünya genelinde çoğaldıysa var bir sıkıntı. Kim görüyor biliyor musunuz bunu? J P Morgan'ın C E O'su. Adam bu gidişat gidişat değil diyor. Goldman Sachs'ın C E O'su da aynı şeyi söylüyor. Resesyon bambaşka bir şey. Ee, siyah kuğu etkisi değil mi?
Yani, evet. Ben sadece kaos görüyorum. Fiyatlamaların agresifleşme ihtimalini kuvvetli görüyorum. Faiz indirimlerinin Birleşik Devletler'de özellikle altın fiyatlarını yukarı iterken borsa sisteminde acabalarla işsizlik sayısı bilmem ne falan ters korelasyon görüyorum. Yani her şeyin ekranda bir şeyleri çizerek şu şuraya giderse bu olur, bu buraya giderse şu olur derken makro tarafından bakıyorum. Şöyle biraz uzaklaşıyorum. Uzaktan baktığımda şöyle böyle bir bakıyorum abi. Ben iyi görmüyorum. Ama gümüşü parlak görüyorum. Sarı metali çok parlak görüyorum. Emtiaları çok parlak görüyorum. Bu gidiş gidiş değil. Dediklerimi unutmayın. Yurt içi için dediklerim bu. Ayrıca mal ve hizmet grubunda, grubunda malda kalanlar beni iyi dinlesin. TÜİK istatistiksel verilerine göre Türkiye Cumhuriyeti'nde inşaat maliyet oranları yıllık bazda yüzde yetmiş beş arttı. Son bir yıllık sıkı para politikasına rağmen kira fiyatları fahiş arttı. Bugün dört bin liraya kirasını kanuni hakkıyla ödeyen fakat beş yıllık kontratı bitmiş olan kıymetli bir arkadaşım bugün ziyaretime geldi. yirmi beş bin liraya anlaştığını söyledi. Çünkü çıktığında o daireden otuz bin liraya bile o ayarda bir daire nakliyesi falan bana aylık kirası kırk bin liraya gelecek. Anlaştı. Mal hizmet fiyatlarında, konut tarafında şartlar ne olursa olsun, bakın buraya yazıyorum. Tarlası olan dayansın, dairesi olan dayansın. Satamadığı için üzülenler bu yıl çok sevinecek. Nokta. Sıfır kilometre otomobil fiyatlarıyla alakalı artış orantısal olarak yüzde sekiz on bir arası satılıyor. Daha yukarı gidecek. Son üç, altı, dokuz ve on iki aylık döngülerde Mehmet Şimşek'in göreve geldiğinden bugüne kadar hep aynı kelimeyi söyledim. İhtiyacı olan alsın, bu fiyata bulamayacaksın. yedi yüz kırk beş bin T L'lik ortalama bir otomobilin fiyatı son bir yıl içerisinde bir milyon üç yüz bin liraya geldi. Genel ortalama. Fiyatı yedi yüz kırk beş bin baz al. Buradan otomobil fiyatları daha da düşecek diyenlere de sesleniyorum. Ben bir düşüş görmüyorum.
Tarla, yat, kat, konut elinde tutan yanar diyenlerin son bir yıl içerisinde dediği kelimelerin fos çıktığını da görüyorum. Malım satılmıyor diye tükenenlerin ciddi anlamda fiyat indirimi yapmadığını da görüyorum. Fiyatı on lira olan bir şeyi neden bu adam beş liraya altı liraya satsın? İki ay daha beklesin. Yaz daha başlamadı. kırk beş ile ticari kredi başladı kardeşim. Bu bir parasal genişlemedir. Bu yıl Merkez Bankası'ndan Amerika Birleşik Devletleri'ni taklit ederek bir faiz indirimi yapacağını ben bekliyorum şahsen. Bu faiz indirimine bağlı olarak ve şu anda başlayan parasal genişlemeyi ticaretin içinde olduğum için görürken ben mal ve hizmet gruplarında yüksek fiyatlar bekliyorum. Yüksek fiyatlar bekliyorum. O yüzden apronla diyorum. Apronda kalkmaya hazır diyorum. Uçak yakında kalkacak diyorum. Uçacak kaçacak demiyorum. Uçak kalkacak, kimse yetişemeyecek diyorum. Para yok kimsede. Kredi yok değil mi? Para var. Para var. Başladı. Başladı. Bu yıl Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz indirimi bekliyorum. Amerika'yı taklit edecek. İngiltere'yi taklit edecek. G yedileri taklit edecek diyor. Ama Japonya'yı taklit edemeyebilir. <laughs> Olsun. G altı içinde yedincisi Türkiye olacak. Enflasyon dolu dizgin dünya genelinde yayılırken sarı kızınıza, beyaz oğullarınıza, gümüşe sahip çıkın. Sımsıkı. Elinizden düşürmeyin. Özellikle gümüşü vücudunuzun ağrıyan her yerine sürebilirsiniz, bir mucizedir. Ekrandan işlem yapmaya karşıyım. Ben her zaman kanalı açtığımdan beri tek kelime kullandım. Okşamadığın senin değildir. Nokta. Gün gelecek, o okşadığın metal astronomik yerlere giderken sen de küçük yatırımcı olarak bana hem abone olacaksın o gün hem de bir dua edeceksin. Dualarınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.